Merhaba sevgili Cem T V izleyenleri. Bugün öfke ve öfke kontrolünden bahsetmek istiyoruz. Yaşamımızda sıkça rastlanan. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Keskin sirke küpüne zarar. Derin su yavaş akar. Öfke gelir göz kararır, öfke gider yüz kararır. Öfke baldan tatlıdır gibi pek çok toplumda kullanılan sözler, deyimler sayabiliriz. Siz beni delirttiniz, sizin yüzünüzden bu haldeyim. Beni çığırdan çıkardığınız gibi sürekli diğerlerine yüklenen bir sorumluluk da var aslında ve burada kişi kendisinin kontrolünün tamamen dışarıda olduğu, kendinden olmadığı gibi de bir mesaj aktarmaktadır bu söylemlerle birlikte. Öfke, hormonal ve duygusal değişimler sonucu beyinde ortaya çıkan ve yoğun fiziksel belirtiler gösteren bir duygudur. Öfke yaşantısını veya ifade etme biçimini değiştirmek her zaman mümkündür ve öğrenebiliriz. Genetik faktörler, kişinin endokrin sistemi, kişilik yapısı, çocukluk yaşantıları, yetiştirme ortamı, dürtü kontrol düzeyi, engellenme eşiği düzeyi gibi durumlar öfke konusunda son derece etkilidir. Öfke anında sempatik sinir sistemi uyarılmıştır ve parasempatik sinir sisteminin uyarılmasına ihtiyaç vardır sakinleşmek için. Öfke sırasında bir dizi fizyolojik değişiklikler meydana gelmektedir. Bir uyaran öfke duygusunu harekete geçirir, stres ve gerginlik artmaya başlar, enerjiyi arttıran adrenalin salgılanmaya başlar, nefes alışverişi ve kalp atımı sıklaşır, kan basıncı artar, zihin yavaş ya da savaş ya da kaç moduna geçer. Epilepsi veya zeka geriliklerinde, beyin travmalarında, bazı ruhsal hastalıklarda, alkol madde kullanımında ve serotonin azlığı gibi durumlarda öfke ile alakalı etkenler oluşturmaktadır. Gelenekler ne kadar baskıcı ve tutucu ise, süperego ne kadar katı ise öfke o kadar fazla olmaktadır. Engellenmenin ve bastırmanın fazla olduğu toplumlarda öfke fazla olmaktadır maalesef. Bir yanı ile de toplumda model olarak öğrenilen ve bulaşan bir durum olmaktadır öfke. Toplumdaki değerler, yaklaşımlar ve problem çözme biçimleri nasıl öğrenilmiş ve nasıl öğretilmiş ve normalize edilmişse o kadar ortaya çıkma ihtimali artmaktadır. Benliğin zayıf olması ve dürtüsellik durumları da öfkeye eğilimi arttırmaktadır.
Öğrenme yoluyla ortaya çıkan öfke ifadesi başka bir öğrenme ile öfke olmadan ifade edilebilir. Hiç kimse şimdiye kadar öğrendiklerinin ve yaşadıklarının esiri değildir ve değişim her zaman mümkündür. İfade edilmeyen öfke ise kaygıyı, depresyonu, somatik şikayetleri, cilt problemlerini, döküntüleri, baş ağrılarını, solunum ve mide sorunlarını ortaya çıkarabilir. Öfkeli olmakla öfkeyi ifade etme biçimi, bu duyguyu kontrol ede biçimi, edebilme biçimi farklı şeylerdir. Siz mi öfkeyi yöneteceksiniz yoksa öfke mi sizi yönetecek? En önemli sorun burada durmaktadır. Çok öfkeli kişilerde fazlaca kortizol salgılandığından kansere yakalanma ihtimalleri de artmaktadır. Öfkenin içinde başka neler vardır diye baktığımızda yetersizlik duygusunun yükseldiği görülmektedir. Aşağılanma hissetme, değersizlik hissetme, kabul edilmeme, tehdit algısının olduğu bilinmektedir. Öfkede fizyolojik bir taraf, duygusal bir taraf ve bilişsel bir taraf bulunmaktadır. Öfkeli kişi fizyolojik tarafı net görüyor fakat alttaki duygu ve bilişlerin farkında değildir. Hiç alakası olmamasına rağmen bir durumu kişiliğinin aşağılandığı şeklinde algılayıp öfkeye kapılabilir. Sıklıkla öfkelenen birisinin kendi içsel olarak farkında olmadığı yanlış algılamaları ve yanlış yargıları vardır. İçsel hassasiyeti ve zayıflığı söz konusudur. Altta yatan travmatik yaşantıları tetikleniyor olabilir. Trafikte kişileri anlamsız şekilde öfkelendiren durumlar trafikte veya araçlardan ilgili değil, kişinin halledemediği, başa çıkamadığı içsel sorunları ile ilgilidir ve anında tetiklenmeye açıktır. Sıklıkla öfkelenen kişinin kendisine soracağı en önemli soru şudur. Neden sıklıkla aşağılanmış hissediyorum? Neden yetersizliğe bu kadar çabuk kapılıyorum? Neden kendimi değersiz hissetmeye bu kadar eğilimliyim? Bu soruların cevabı ise kişinin geçmiş yaşamındaki olumsuz yaşanmışlıklarda ve bu yaşanmışlıklara yüklediği anlamlarda gizlidir aslında. Duyguların farkına varmak ve ayrıştırmak çok önemli bir yerde durmaktadır. Öfke acaba altta yatan hangi duyguları kapatmaya yönelik olarak kullanılmaktadır? Bazen bir duygu başka bir duyguyu bastırmak, görmemek için ön plana çıkmış olabilir.
Öfke elbette şiddete gidiş ve şiddet davranışlarına eğilimli olmayı da geliştiriyor. Öfkeli baba ile özdeşim kuran bir çocuk zalim rolüne girerek şiddet davranışları gösterebilir. Güvensizlik ve kendini tehdit altında hissetme, duygusal gelişmemişlik öfke ile hareket edenlerde oldukça fazladır. Bazı kişilik bozukluklarında öfke ve öfkeli davranışlar çok fazla görülmektedir. Antisosyal kişilik bozukluğunda kişiler kavgacı, sinirli, başkalarının haklarını saymayan, bencil, çıkardı, çıkarcı, dürtüsel olabilirler. Sorumluluk duygusu gelişmemiş, vicdan ve empati yeteneği olmayan acımasız bir yapıları söz konusudur. Borderline kişilik bozukluğunda ilişkiler sürekli tutarsızlık göstermekte, engellenmeye karşı aşırı bir duyarlılık olmakta, kendisini algılayışları tutarsız olur ve başkalarına ve kendine zarar verme davranışları bulunabilir. Boşluk duygusu, yoğun öfke ve uygunsuz ifade ön planda olmaktadır. Narsistik kişilik bozukluğunda genelde üstünlük duygusu, haklılık inancı, sıklıkla övülme ihtiyacı, diğerlerini değersiz görme, kendini üstün görme, çıkarcılık, empati eksikliği, kıskançlık, nefret duygularının yoğun oluşu ve kolayca öfkelenme söz konusudur. Kendisinin ve duygularının farkına varmak ve duyguları yönetmeyi, regüle etmeyi öğrenmek, bedeni kontrol etmeyi öğrenmek, mizahı kullanmak, öfkelenince o konuyu durdurup, durdurabilmek ve sakinleşince devam etmek, mekanı değiştirmek, derin nefes alarak sakinleşmeyi ve parasempatik sinir sistemini harekete geçirmeyi öğrenmek, ben dilini kullanmayı alışkanlık haline getirmek önemlidir. Öncelikle kişi öfkeli olarak kendini bile kontrol etmeye muhtaçken bu öfkeli hal ile kimseyi kontrol edemeyeceğini öğrenmesi ve farkına varması gerekir. Öfkeli kişilerde çarpıtılmış algılar ve otomatik düşünceler çok fazladır ve bunların terapi ile değiştirilmesi gerekir. Problem çözme becerileri öğrenilen bir durumdur. Duyguları harekete geçiren düşünce ve içsel inançların, hatalı değerlendirmelerin farkına varmak, öfke ile baş etmede en önemli bir yerde durmaktadır. Tehdit algısı ile yüzleşmek ve sıklıkla savunma halinden çıkmak ve bu davranışları değiştirmek gerekmektedir. Negatif olarak öğrenilmiş davranış, pozitif öğrenilecek bir davranışla her zaman yer değiştirebilir. Bu mümkündür.
Hiç kimsenin ne yapayım ben böyleyim deme haklılığı yoktur. Bu cümle çaresizlik cümlesidir. Empati yeteneğini geliştirmek insanlar arası ilişkileri de iyileştirir elbette. Öfkeyi kontrol etmeyi öğrenmek ruh ve beden sağlığını korumaya hizmet eder. Kişi için yaşamı iyileştirir. Şimdiye kadarki öfkeli anılarınızın hatırınıza getirdiğinizde ne kadar size katkı sağladığını bu öfkelenmenin düşünüyorsunuz? Problem çözmenize katkısı mı oldu yoksa meseleleri objektif görmenizi ve doğru tepkiler vermenizi engelledi mi? Şimdiye kadar size faydası olmayan, sürekli zararını yaşadığınız öfkeli hallerde o zaman neden ısrar ediyorsunuz? Elimde değil diyebilirsiniz. Aslında terapi ortamında çalıştığınızda bunun sizin elinde olduğunu ama belki yalnız yapamadığınızı görmüş olursunuz. Öfkeli davranış ve hallerde şimdiye kadar neler kaybettiğinize bakınız. Yaşamınızda ne kadar bedeli oldu ve neden e, bunun e, bedelini ödemeye devam ediyorsunuz? Öfke kendimizi savunma yöntemini, koruma yöntemi mi, güç mü, değerli olmak mı, zayıflık mı, ne olduğunu inanıyorsunuz. Sizin için bunun e, anlamını sorgulamak, farkına varmak önemli bir durumdur. Asıl problem çözme aşamasında öfke ile kişiler aslında zihinsel süreçlerini devreden çıkarmış oluyorlar ve zihinde bir daralma meydana gelmiyor, gelmektedir. Öfke sizin kontrolünüzde olduğu sürece, kontrol edebildiğiniz ve uygun bir yolla ifade edebildiğiniz sürece normal bir duygudur. Fakat kontrolden çıkıp saldırganlığa dönüştüğünde, yıkıcı davranışları getirdiğinde ise hayatı zorlaştıran ve kişileri problem çözmek yerine işleri daha da karmaşık hale getiren bir sürece gider. Öfke bir duygudur fakat bunun ortaya çıkmasına neden olan uyaranlara veya olup bitmekte olana verilen anlam daha da önemlidir. Bu anlam her zaman değişmeye açıktır. Çoğunlukla da çarpıtılmış anlamlarla yüklüdür. Zihinsel esnekliğin geliştirilmesi, bu anlamın sorgulanması, böyle anlamlar vermeye yol açan bağlantıların ve yaşantılarla ilişkisinin fark edilmesi ancak kalıcı değişimler için gereklidir. Sıklıkla öfkeli bir hal, gelişmemişlik ve e, içsel bağlantılardan, kendi içsel dünyasından kopukluk anlamına da gelir.
Dürtüsellik yerine zihnin daha fazla harekete geçirilmesine ve düşünce sisteminin daha fazla kullanılmasına ihtiyaç vardır. Örneğin günün hangi saatlerinde daha kendinizi öfkeli hissedersiniz? O saatlerde hayatınızda tehdit olarak hissettiğiniz, kendinizi güvende hissetmediğiniz, kabullenilmediğinizi hissettiğiniz, kendinizi değersiz hissettiren neler olmaktaydı geçmişte? Veya geçmişle sıklıkla o saatlerde neler olup bitti? Öğrenilmiş bir çözümsüzlük ve bu çözümsüzlüğe verilen, çözüme yönelik olmayan bir duygu ortaya çıkmakta. Yaşanılan başarısızlık, utanç, yalnızlık, hayal kırıklığı, engellenme gibi şeyler en çok öfke duygusuna yol açan meselelerdir. Öfkenin çoğunlukla nedeni karşıdaki kişilerin davranışlarından öteye kendi içsel sebepleri daha ön plandadır ve farkında olunmayan bu içsel sebepler bu duygunun sıklıkla ortaya çıkmasına ve hayatınızı zorlaştırmasına yol açmaktadır. Bunun farkında olmak, bunun harekete geçmesinin sebeplerinin içsel dünyadan kaynaklandığını bilmek ve bu içsel dünyayı sorgulamak, dışarıyla kendimiz arasında daha dengeli ilişkiler, öfke dışındaki diğer güçlerimizi harekete koymamıza yol açabilir ve bunu harekete koyduğumuzda, bu konuda bir başarı sağladığımızda öfke yerine başka bir sürü enstrümanımız olduğunu, problem çözmenin daha etkili yollarını ortaya koyduğumuzu görmüş olacağız. Daha sakin, daha hoşgörülü, daha esnek bir yaşam dileğiyle. Hoşça kalın.